İstanbul'da beklenen kar yağışı etkisini sürdürdü. Kara hasret kalanlar beyaz örtünün keyfini çıkardı. Okulları tatil edilen öğrenciler ve aileleri kar topu oynadı. Sabah saatlerinde etkili olan sis de seyirlik görüntüler oluşturdu. İşte İstanbul'dan kar manzaraları.
Çok fazla kar var. Ama şu an galiba rüyadayım. Çünkü rüya kadar, istemediğim kadar kar var burada.
Az önce yuvarlanıyordun.
Evet, mutluyuz. Kar yağdığı için buraya geldik.
Kar lapa lapa yağdı. İstanbul beyaz örtüyle kaplandı.
Artık 3-4 senede bir kar yağıyor neredeyse. Bu sefer yağdı. Umarım daha da yağar. İnsanlar biraz kar görsün İstanbul'da. Hasret çekiyoruz.
Önce soğuğu geldi, ardından kar lapa lapa yağdı. İstanbulluların hasretle beklediği o görüntüler sabahın erken saatlerinde oluşmaya başladı. Biz de şu anda Beykoz'dayız ve burada da kar karpostallı görüntülere sahne oldu. Yollar beyaz örtüyle kaplandı.
Meteoroloji günler öncesinden uyardı. Beklenen oldu. Akşam saatlerinde başlayan kar yağışı sabah saatlerinde etkisini artırdı. Yüksek kesimler beyaza büründü.
İstanbul'da her yerde kar bulmak mümkün değil. Şu anda Ataşehir'den geliyoruz, aşağısında hiçbir şey yok. Burası güzel, buraya geldik. Çocuklar eğlensin dedik. Bugün tatil.
Ne zaman buraya yağacak diye söylenip duruyordu. İşte ben de aldım getirdim.
Ne yapacaksınız peki bugün?
Biraz daha dolaşacağız ama artık üşüdü, çok kar oynadı. Artık eve götürme zamanı geldi.
Tatil olduğu andan itibaren kar topu oynama hayallerini kurmaya başladılar. O yüzden şu anda çok mutluyuz.
İstanbul'da okullar tatil edildi. Aileler çocuklarıyla birlikte karın tadını doyasıya çıkardı. Kimi kar topu savaşı yaptı, kimi ise kardan adamını hazırladı.
Bir tarafta kar topu savaşı yapanlar, diğer tarafta kardan adam yapıp anı ölümsüzleştirmek için fotoğraf çekilenler, Çamlıca Tepesi'ne akın eden İstanbullular karın tadını doya doya çıkardı.
Bugün okul tatil herhalde. Çocukların gönlünü yapacağım. Bu kar oynasınlar. Allah'a mektup yazıyor. Kar yağsın, kar yağsın. <laughs> O kadar.
Ne kadar mı istiyordu?
Kardeşimle beraber vakit geçirmek için buraya geldik ailece. Zaten duaları kabul oldu, her zaman evde kar yağsın, kar yağsın diye dualar ediyordu.
Mutluyum, babamla geldim. Okullar tatil olduğu için de güzel hissediyorum.
Peki şu an ne yapıyorsun?
Kardan adam yapıyorum.
Tek başına mı yaptın?
Ailemle beraber yaptık. Kocaman bir kardan adam yapmak istiyorum. Daha sadece gövdesindeyim. Sonra kafasını, sonra da Gözlerini falan yapmaya çalışacağım. Çok fazla kar yağıyor. Bir de bu kar değil ki. Bu kadar bu kadar kar düşüyor tepeden. Resmen kar topu yağıyor.
Kar, kartpostallık görüntülere de sahne oldu. O anları ölümsüzleştirmek isteyenler fotoğraf çektirdi.
Mutluyuz. Geçen gün yine gelmiştik akşam kar yağdı buraya diye ama hüsrana uğradık, geri döndük. Üzüldü çocuklar da. Bugün çok mutluyuz.
Kar için çocukları karla oynaması için getirdik. Okullar tatil oldu. Mutlu oldular.
Mutluyuz çok, evet. Karı gördük, mutlu olduk. Bayağıdır görmemiştik.
Kiminle geldiniz? Ne yapıyorsunuz?
Eşim, ailem, arkadaşlarımızla beraber geldik.
Bir de biz hiç kara alışkın değiliz tabii ki de. Böyle görünce de ben tabii daha şaşkın şaşkın bakıyorum. Çünkü İzmirliyim ben. Karı da görünce çok mutlu oluyoruz tabii ki de.
Sis nedeniyle göz gözü görmedi. Ortaya bu manzara çıktı. Kar ve sis nedeniyle hava ulaşımı da aksadı. Görüş mesafesinin düştüğü Sabiha Gökçen Havalimanı'na iniş için alçalan uçaklar pisti pas geçmek zorunda kaldı. Uçaklar uzun süre havada tur attı.
Görüş 900 feet üzerine çıktığı için sırayla alacağım trafikleri.
İstanbul'daki kar yağışının yarına kadar aralıklarla sürmesi bekleniyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.